Allah'ım ne yapacağım ben? Onlar kardeş. Nedim ve Cenk kardeş. Birbirini kaybetmiş. Ellerini bırakmış iki çocuğa siz kardeşsiniz nasıl denir? Onların canı kanı birken nasıl savaşmalarına göz yumabilirim? Ellerini birleştirmeden bu yükü taşıyamam. Gözümün önünde iki kardeşten iki düşman yaratan karanlığı izleyemem. Buna izin veremem. Üzerine düşeni yapacaksın Cemre. Bu uğurda ne bedel ödemen gerekirse ödeyeceksin.